Selamünaleyküm, ben Melo. Bugün sizlerle beraber Vosvos nasıl çizilir onu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İlker Casillas. İlker Casillas mı?
100 abonede biliyorsunuz ki Giant Alex işleyeceğiz.
Lan Real Madrid'in eski kalecisi o salak.
Hemen her şeyimi hazırladım.
İlker Casillas diyor. Bu kahraman asker Casillas. Bir de anlat anlat diyor. Ne yapacağım, manitana hava mı atacağım?
Hemen.
Akşamdan sabaha bakacağım bir bilgi için beni niye kandırıp...
İlk önce arkadaşlar tekerleğini yapacaksınız. Hemen tekerleğini yapalım.
Oğlu için diktiği anıta bakabilir miyim?
Yine bir yanıklık yaptım. Daha doğrusu yanıklık değil. Vallahi ki fırının fişi çıkmış arkadan.
Tamam izin verin, gelin bakalım anlatalım beraber.
Sildim ya geçen gün çektiğimde fişini takmamışım ben onu.
Tuvalete gidebilir miyim?
Şimdi onun fişini takmak için buzdolabını çekmem lazım. Çünkü arkasında fiş.
Hemen şunu.
Hiç onunla uğraşamazdım. Çünkü onu çektiğimi silmeden itmem ben.
Zaten videonun
Giderken onu çok işim var. Böreği yenir annem pişiriyor. Böreği tertemiz.
Oley!
Canım.
Bir.
Canım benim.
sonra arkadaşlar bu
Ama böreğin bir tanesini anneme
Oh be.
şekil olacak.
ver.
Sonunda
Boynu
Bu kadar
fotoğraf çekmeden bir şey inceleyebileceğim ya
daha bir güzel olacak.
Gidip kirpisini bulamazsın bak.
nihayet. Senin karın sana çok
Bir de mantar
Aslında bu biraz da arkadaşlar yani
çektiriyor herhalde.
Bu arada ben bunları şimdi
kısa.
Efendim? Senin karın diyorum sana
yapmadım tabii ki.
Çünkü
Ben bunları falan doldurup buzluğa atıyorum.
çok çektiriyor herhalde. Çok.
İşime lazım olduğunda çıkarıyorum.
Ha.
Yani eli hamarat bir adamım.
Alıştım ben ya. Bana bak lan. Siz bana böyle her yeri gezdirtecek misiniz tek tek?
Siz beni öyle boş dolaşıyorsunuz sandınız. Her yerim pırıl pırıl.
Vallahi ben onun yanında olduğum müddetçe, fotoğraflarını çektiğim müddetçe her yeri gezer, size
Kestane aldım. Bak kestaneyi de yıkadım, suya koydum. Lökeli apartman
evet arkadaşlar
güvenli
sırrama istedi aldım.
sonra da
fotoğraf çektim sürece
Kız bu fırında neymiş?
şeylerini yapıyorsunuz.
Bu
Ömrümü yedi.
Bu
Benim Cemilesinden Buse'sine kadar
arada lahit ne? Ha, lahit.
şu an yanını
Lahit
paylaşmakta
gösteriyorum arkadaşlar.
açılır mı böyle öyle mi mezar bu?
Belki
Öyle
Evet, öyle bir mezar.
unuttuğum için yapmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar sakin olun.
Eğer hatırlasaydım belki perspektif şekilde yapabilirdim.
Aç istersen.
Hem de alalı oldu belki 1,5 sene de bana yanlış beden göndermişler.
Mesela onu da yapıyorum.
Ne istediğim saç göndermişler.
Camlarını yapıyorum.
Ha, harbi mi?
Geri de veremedim.
Tabii.
Ben de terziye götürdüm kargoya para verene kadar.
Var mı? Oluyor mu?
Terzi de darattırdı, daha yeni giyiyorum.
Tarihtir kardeşim, aç bak istersen.
Ben pijamalarımı çok seviyorum ama şimdi misafir geliyor diye.
Aç. Ama dokunmak yasak dedi. O heykele yasak.
Bir de adam ilk defa gelecek pijamayla mı dolaşacak?
Ha, heykele. Lahit'te sorun yok. Aç aç.
Ayıp.
Aç aç, rahat ol. Tamam, açıyorum o zaman.
İkincisinden zaten giyerim.
Aç aç.
Ayrıca çakma.
Lahit'i aç.
Ben hele onlara dünyanın parasını verecek adam değilim ama bak
Aç aç.
Böyle.
sahtesiyle bile aklınızı alırım.
Aç.
Reklam yazacağım şimdi şuraya kocaman.
Ah, iyice bak ya. Eğil bak, eğil bak. Oo, vallahi çok ilginç ha. Tabii canım, çok ilginçtir. Bak bak, iyice eğil, rahat rahat bak. Tarihe doy oğlum, tarihe doy. Ya. Böyle biraz daha kısaldı herhalde.
Sevgili Ankara'dan takip eden.
Evet arkadaşlar.
Çok çok çok.
Şimdi bunun detaylarını yapacağım.
Harika bir anıttı gerçekten, çok güzel bir Hüseyin Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Biraz daha eklemek istiyorum. Ama siz normal şekilde de bırakabilirsiniz.
Aslında isteseniz çok iyi bir tur rehberisiniz. Evet, istesem öyleyim. Ama istemiyorum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hüseyin Bey bir saniye gitmeden önce şuradaki manzara çok güzel. Benim şurada fotoğrafım. Ozan beni çeker misin kocacığım?
Hadi al.
Ozan neredesin? Fotoğraf çekeceksin. Ay Ozan nerede? Ozan'ı gördünüz mü?
Şöyle.
Görmedim, belki sıkılıp gitmiştir.
Ay niye sıkılsın beyefendi?
Hadi.
Karısını bırakıp nereye gidecek ha?
İşte belki karısından sıkılmıştır.
Ne münasebet canım, biz birbirimize aşk ile evlilik yapmış bulunuyoruz.
Ya bırak abla Allah'ını seversen, adamın yokluğunu bile fotoğraf çektireceğini de hatırlıyorsun ya. Sen bir selfie çubuğuyla evlisin.
Çeşitli abla senin anandır. Bir arıyorum ben Ozan'ı, çekil şuradan.
Al.
Nerede bu ya? Şarj bitiyor.
Telefon sesi geliyor bir yerden.
Kralın mezarından geliyor. Kralın cebi çalıyor.
Ya bir saniye, Ozan'ın cep telefonu. Ay içinde galiba, yardım eder misiniz?
Ama dokunalım,
Aa, ne diyorsun?
Ya açar mısınız şunu?
dokunabilir.
Adam içeri nasıl girdi?
Aa!
Hadi aşkım çekiyorum.
Ozan senin...
Evet arkadaşlar, detaylarını da yaptım.
Ay senin burada ne işin var? Dur öyle tek başına çekme şöyle düzgün çek.
Şimdi biraz baskı yapacağım. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz.
Ben de zorunda değilim. Ne yaptın?
Ne işin var burada senin ya?
Şöyle.
Ne haber, nasılsın ya?
Ya ne oldu?
Ha, vallahi sorma.
Peki böyle sen buyur.
İyiyiz.
Hiçbir şey anlamadım.
Kapadokya turuna geldik işte.
Tamam, nasıl girdin sen buraya Ozan ya?
Gözüm kararmış. Abi bakıyorduk, böyle gözüm karardı verdi.
Ay ben size inanamıyorum.
Ne?
Taş gibi, aslanlar gibi dipdiri kocamı bunun içine siz attınız değil mi? Ne için ha?
Ne alakası var ya?
Ne için? Ne için?
Tabii ki bize hiçbir şey anlatmamak için.
Ha.
Adam işini o kadar sevmiyor ki bizden kurtulmaya çalışıyor. Ya arkadaşlar yürüyün gidelim, ne olur gidelim. Yürüyün.
Hayır gidemeyiz, 10.000 lira verdik, yok. Lan sen de ne mezarcı çıktın ya.
Ya beyefendi, peri bacaları kaldı zaten.
Böyle baskılar yaptım, böyle ateşli.
Ay Ozan peri bacaların önünde fotoğraf çekmeden asla gidemeyiz, onu söyleyeyim.
Hiç şöyle ateşli ateşli. Lan oğlum hiçbir şey göstermiyormuşum.
Tamam.
Hadi lütfen peri bacaları.
Şöyle ateşli ateşli güzel bir araba yaptık.
Bizi peri becelerine götür.
Şimdi onu boyayacağız arkadaşlar.
Ama doğru düzgün götür.
İyi tamam hadi.
Belki bakalım.
Yürü tek sıra halinde hadi gel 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 gel.
İlla yapacak ya.
Ya ben camışmayın. Gidemez bak. Ozan beni gidemez.
Gel hadi yürü hadi. Hadi hop ha istirahat geldik hadi.
Tamam.
Oh be.
Ay.
Ah.
Hüseyin Bey şu ne?
İzmir Saat Kulesi.
Şimdi arkadaşlar ana Vosvosumuzun ana şeyi olan
Peri bacası ya ablam, gözünü seveyim artık sadece soru sormuş olmak için soruyorsun ya.
Hayır ya, o tepesindekini diyorum, bir insan mı o?
Aa, oğlum inip aşağısına çektirsenize fotoğrafı, tepesine niye çıktınız?
sarıyı boyayacağım.
Kim ya bu? 15 centimetre lan! 15 centimetre! Lan indin aşağıdan.
Ay!
Tamam hadi fotoğrafını çekin, çekin de bitsin hadi. Özetle peri bacalarını anlatır mısın?
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi.
Ne kadar çok yıkanmışsın Fikri.
Evet arkadaşlar, şimdi Vosvos'umu bitirdim.
Vallahi canım sen olmasan zaten bu insanlar peri ihtiyacını nereden karşılayacaklar?
Tam 6 dakikalık olmuş. Şimdi gösteriyorum. 3, 2, 1.
Nereden karşılayacaklar ıspanak Fikri? Ispanak. Vallahi vallahi. Çok iyi yapmışsın. Seninle gurur duyuyorum.
Evet arkadaşlar, böyle oldu.
Koca ye. Koca ye.
Şöyle göstereyim.
Ya
Böyle oldu arkadaşlar.
ben dedim, ben onun parasını vereyim dedim.
Bu birisinin isteği üzerine değil arkadaşlar.
Kendi kocan izin vermedi.
Ben kendim istedim. Siz de arkadaşlar yazın yani siz ne
Benim param, ben alınıyorum ama şu anda ya.
Aşk olsun Haydar tabii sen niye alınıyorsun ya?
istiyorsunuz diye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sanki bu Fikri'yi eller, mafyalar
Böyle şeylerin devamını bekliyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.